Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Süspansiyon testi yapacağız. Epeydir süspansiyon testi yapmıyorduk arabalarımızda. Bu parkur cidden çok seviliyor ama bayağı bir az yapıyoruz, bunun farkındayım. Bugün ise büyük tekerlekli jantlı arabalarımızla bunu yapacağız. Biraz daha kolay olabilir gibi geliyor bana ama birazdan göreceğiz. Hepsi büyük büyük kocaman dev tekerlekli arkadaşlar arabalarımız. Bayağı güzel arabalar var bu arada, çok güzeller. En önde gördüğünüz araba zaten biliyorsunuz Tesla Model X'i görüyorsunuz. Kaptan kullanacak. Şu lastiklerin büyüklüğüne bakın, tekerleklerin. İnanılmaz büyük tekerlekler. Hemen burada gördüğünüz arabamız Dodge Durango'yu görüyorsunuz. Yine büyük tekerlekli arabalardan bir tanesi. Recep abi kullanacak bu mükemmel arabayı. Burada Jeep Grand Cherokee'yi görüyorsunuz. Yine lastiklerinin, tekerleklerinin büyük olduğunu, ne kadar büyük olduğunu görebiliyorsunuz. BMW 5 serisi var burada. Herhalde en büyük tekerlek bunda. Abi bu nasıl olmuş? Sedan arabaya da bir garip olmuş bu kadar büyük tekerlek. Burada Cadillac Escalade'yi görüyorsunuz. Yine büyük tekerlekli arabalarımızdan bir tanesi. Süspansiyon testinde bakalım hangileri başarılı olacak. Merak ediyorum. Siz de yorumlarınızı, favori arabanızı yazmayı unutmayın. Burada Range Rover bizlerle, Demir Adam kullanacak. Ve son olarak arkada gördüğünüz gibi Lamborghini Gallardo bizlerle. Bu da aynı BMW gibi. Çok garip, böyle komik olmuş ama değişik duruyor lastiklere. Baksanıza, efsane gözüküyor. Hazır mıyız? Herkes favori arabasını yazdıysa ilk olarak kim var önünde bakayım. Kaptan gibi duruyor. Aynen, kaptan var. Tesla Model X'i kullanacak arkadaşlar. Bu güzel elektrikli arabayla, bu büyük tekerlekli arabayla bakalım süspansiyon testinde başarılı olabilecek mi? Bu parkuru biliyorsunuz. Büyük büyük kasislerimiz var. Arabanın süspansiyonlarını test ediyoruz ve araba takla atarsa, ne bileyim sağa sola takla atıp yuvarlanır, aşağı düşer gibi bir şeyler olursa direkt biliyorsunuz orada diskalifiye oluyor. Süspansiyon testinde araba hiç durmadan neredeyse devam etmesi lazım arkadaşlar. Bunu artık öğrenmişsinizdir, öğrenmediyseniz de şu an için öğrendiniz artık. Şimdi Tesla Model X izliyorsunuz. Bakalım süspansiyon testinde ne kadar başarılı olacak. Büyük tekerlekli arabalar. Oba! Bu ne abi ya? Ayda çok erken bir diskalifiye geldi kaptandan maalesef. Tesla Model X'le çok ama çok erken bir diskalifiye. Vallahi çok erken. Yani bilmiyorum. Bu kadar erken olmaması lazımdı. Maalesef süspansiyon testini bitiremedi kaptan arabası. Şimdi karşınızda Dodge Durango var arkadaşlar. Yine mükemmel bir araba. Zaten kendisi bir SUV biliyorsunuz. Büyük bir araç, büyük bir SUV.
Tabi performansı nasıl olur? Onu bilmiyorum. Büyük tekerlekli güzel bir araba. Bakalım göreceğiz neler olacak. Ben de bayağı merak ettiğim arabalardan bir tanesi Dodge Durango bugün. Recep abiye zaten güveniyorum arkadaşlar. O konuda sıkıntı yok. Recep abi her zaman en iyisini yapar. Bakalım göreceğiz. Göreceğiz. Şimdi aşağı doğru iniş başladı. Dodge Durango ile Recep abi izliyoruz. Aman abi, aman abi dikkat et. Başladı. Başladı. Güzel, güzel, güzel. Abi görüyorsunuz. Araba muhteşem gidiyor. Dodge Durango. İnanılmaz iyiydi. Araba resmen yere yapışarak gitti. Hiçbir problem olmaz. Hiç mi sıkıntı yaşamaz? Gerçekten yaşamadı. Dodge Durango'nun performansı Recep abiyle İnanılmaz iyiydi arkadaşlar. Süspansiyon testine biraz kötü başlamıştık Tesla ve Kaptan'la ama arkasından hemen Recep abi bizi birazcık mutlu etti sanırım. Hemen böyle bir moralimiz yerine geldi değil mi? Hadi bakalım moralimiz yerindeyken devam edelim. Şimdi örümceği izleyelim. Karşınızda Jeep'in Grand Cherokee modelini izleyeceğiz. Pembe renkli güzel bir araba. Büyük tekerlekli gördüğünüz gibi güzel gözüküyor. Bakalım performansı da öyle iyi olacak mı? Ona emin değilim arkadaşlar. O konuda bir şey söyleyemem. Ama merak ettiğim arabalardan yine bir tanesi Jeep Grand Cherokee. Daha sonra da Flash BMW ile gelecek. Daha sonra Batman Cadillac Escalade ile devam edecek parkura. Şimdi Jeep Grand Cherokee zamanı. Hadi bakalım. Güzel bir performans. Umarım gelir. Aşağı doğru yavaş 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 iniyor örümcek. Bu parkurda acele etmeye gerek yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Devam et, devam et. Çok durursan diskalifiye gelir. Biraz zorlanıyor farkındaysanız ama toparladı gibi. Ne dersiniz? Alır mı bu işi? Alır mı bu işi? Hop! Allah be! Az kalsın diskalifiye geliyordu. Ciddi anlamda bir diskalifiye geliyordu. Hem de son anda diyebilirim. Biraz güçlü olmasaydı araba direkt diskalifiye olacaktı. Ama Jeep Grand Cherokee'nin performansı örümcekle gerçekten çok başarılıydı. Dodge Durango başarılı. Jeep Grand Cherokee başarılı. Tesla Model X maalesef diskalifiye. Bakalım şimdi BMW'nin performansı nasıl olacak? Arabanın kapılara bak be. Aynı i8'in kapıları gibi değil mi arkadaşlar? i8'de öyle açılıyor kapıları biliyorsunuz. Orijinalde. Bunu tabii sonradan böyle yapmışlar. Gerçek hayatta böyle değil. BMW 5 serisinin kapısı normal kapı yani. Bakalım Flash neler yapacak merak ediyorum. Güzel bir araba. Yalnız bir güzel olmuş araba. Ha. Jantların rengi de aynı renk. Arabanın rengiyle aşırı yakışmış.
Performansını merak ediyorum bunun. Biraz sıkıntı yaşayabilir mi? Yaşamaz mı? Hiçbir fikrim yok. Ama ben Flash'a güveniyorum. Flash bakalım parkurda neler yapacak. Hazırsanız aşağı doğru iş başladı. Birazdan süspansiyon testine geçeceğiz. Ve şimdi başladı. Dikkat. Oo, bu araba sorun yaşamaz abi. Şunun gidişe baksanıza. <laughs> Muhteşemsin. İnanılmaz bir şey. Hiç zorlanmadan parkuru bitirdi resmen. En ufak zorlanma olmadı. Önce Dodge Durango, daha sonra Jeep Grand Cherokee ve arkasından BMW 5 serisiyle. Performanslar muhteşemdi. Ve şimdi Batman'i izleyeceğiz. Karşınızda yine güzel arabalardan bir tanesi. Çok büyük bir araç. Çok büyük bir SUV. Biliyorsunuz Cadillac Escalade'yi ve çok büyük de tekerlekleri var arkadaşlar. Büyük tekerlekli olmak sanırım süspansiyon testinde bayağı bir avantaj sağlıyor arabalara. Bugün onu gördük çünkü. Tesla dışında hepsi rahat bir şekilde parkuru bitirebildi arkadaşlar. Süspansiyon testini geçebildi. Yakında bu süspansiyon parkurunu, test parkurunu yenileyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu parkurdan bir tane var bizde. Başka süspansiyon testi yapacağımız parkurumuz yok ama yenilenecek, haberiniz olsun. Şu an için devam ediyor ve neredeyse en iyisi be. En iyisi arkadaşlar, bakın o kadar net söyleyebilirim. Bugünkü yarışanlar arasında en iyisiydi Cadillac Escalade. Muhteşem gitti. Resmen yere böyle zımba gibi yapıştı diyebilirim. Mükemmel bir performans geldi. Batman ve Cadillac Escalade'den gerçekten çok beğendim performansını. Baya baya iyiydi. Bakalım şimdi Demir Adam neler yapacak. Çok güzel arabalardan bir tanesi yine. Bir SUV. Güzel bir araba, hem de spor görünümlü bir Range Rover Evoque diye mi okunuyor? Evoque diye de okunabilir. Evoque diyebiliriz. Range Rover Evoque çok güzel bir araba. Bayağı iyi, onu söyleyeyim. Büyük tekerlekli olması bakalım süspansiyon testinde başarılı olmasını sağlayacak mı? Göreceğiz. Tesla dışında zaten şu an herkes parkuru bitirdi arkadaşlar. Çok güzel gidiyor kahramanlarımız. Hadi bakalım büyük tekerlekli arabalarla devam ediyor süspansiyon testi. Şimdi Demir Adam izliyoruz. Umarım parkuru bitirir. Daha sonra Baldi ile Lamborghini Gallardo'yu izleyeceğiz. Onun da performansını çok merak ediyorum bugün. Umarım bitirir. Performans nasıl olur bilmiyorum. Bakacağız. Şu an için izliyorsunuz. Devam et. Güzel, güzel, güzel. Range Rover be. Vay, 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 vay. Muhteşemsin. Aynı Cadillac gibi arkadaşlar. Cadillac'a ne kadar en iyisi dediysem Range Rover'da aynı şekilde. Cadillac'la hiçbir fark yok. Cadillac'la Range Rover günün en iyisi bana göre. Muhteşem bir süspansiyon testi izlettiler bize. Tüm kahramanlarımız çok iyi gidiyor. Kaptanla Tesla Model X dışında. Şimdi Son arabamızı izleyelim. Abi bunun lastikleri çok iyi gözüküyor. Aşırı güzel bir araba arkadaşlar. Baya yakışmış yalnız. Lamborghini Gallardo karşınızda. Lamborghini ailesinin en eski arabalarından bir tanesi Gallardo biliyorsunuz. Performansı nasıl olur? Onu birazdan göreceğiz. <laughs> Hadi bakalım Gallardo'cular. Araba çok iyi duruyor yalnız. Umarım parkurdaki performansı da güzel olur. Lamborghini Gallardo'nun ve Baldi'nin şu an için devam ediyor ve süspansiyon testi başladı. Güzel güzel. Al Allah Allah gitti be. Abi çok erken diskalifiye geldi ya. Ya aşırı erken diskalifiye geldi. Biraz daha bari devam etseydim Baldi. Maalesef, maalesef, maalesef. Önce Kaptan'la Tesla Model X biliyorsunuz diskalifiye oldu. Arkasından da Lamborghini Gallardo bugün maalesef süspansiyon testinde başarısız oldu. 2 diskalifiye, 5 başarı. Mükemmel bir başarı genel olarak. Büyük tekerlekli arabaların performansı bugün çok iyiydi. Umarım favori arabanız parkuru bitiren arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.